Arkadaşlar böyle bir sorumuz var. Güzel bir soru. Ee, bize diyor ki bir tane elektrik alan var. Bu elektrik alanın içerisine e, dipol koyuyorum işte bir tane, burası artı yüklü, burası da eksi yüklü ve aralarında bağlamışım. Şurada da A kadar mesafe var ve e, elektrik alanın yönünden birazcık saptırmışım işte. Şurada theta kadar açı oluşmuş. Saptırdım. E, şimdi bana diyor ki bu e, yapacağı Simple Harmonic Motion hareketi yapacak. Nedenini söyleyeceğim birazdan. Bunun frekansının şuna eşit olduğunu gösterin diyor bize. Şimdi e, bunu koyduğumuz zaman elektrik alan bu tarafa doğru olduğu için artı yük ne tarafa doğru kuvvet etki edecek? Elektrik alanının yönünde bir kuvvet etki edecek. O da neye eşit olacak? Q çarpı E'ye eşit olacak. Eksi yüklü, yüklü olana ise eksiden artıya, yani şu tarafa doğru e, bir kuvvet etki edecek. E, Q çarpı E olacak bunun da değeri. Şimdi burada şöyle bir kuvvet etki ediyor dedik. Şimdi bunun şu doğrultuda baktığımız zaman bir şöyle bir bileşeni var. Bir de şu yönde bir bileşeni var. Buna da baktığımız zaman yine şu tarafa doğru bir bileşeni var. Bir de şu tarafa doğru olan bileşeni var. Şimdi bunların zaten şöyle şurası da theta olduğu için ve yaptıkları açılar aynı olduğu için e, aslında şu bileşenlerin e, kuvvetler aslında birbirine eşit olmuş olacak. Ne demek istiyorum? Şu aynı doğrultuda olanlar birbirini elimine edecek. Yani sadece şunlar kalacak. Bunlar da ne, e, neye yardımcı olacak aslında? E, bu dipolün e, bir şekilde dönmesine yardımcı olacak. Peki nereye kadar dönecek? Şimdi gelecek, gelecek, gelecek. Şuraya kadar geldi. Ondan sonra bu tarafa geçtiği zaman eksi yük. Onu da bir hemen şöyle çizelim. Şöyle geçti. Burası eksi, burası artı. Geçtikten sonra eksi yöne, yöne yine şu tarafa doğru kuvvet etki edecek. Ve bu sefer bu doğrultuda şöyle bir kuvveti olacak. Bir bileşeni, bir bileşeni de bu tarafa doğru olacak. E, bu artı yük içinde yine bu da bu tarafa doğruydu. Bu doğrultu için bir şöyle bileşen olacak, bir de şöyle bileşen olacak. Yatay olan gidecek ve bu sefer de eksi olan şu tarafa doğru, artı olan yukarıya doğru e, kuvvet etki etmiş olacak. Yani aslında benim dipolüm buraya doğru gidecek, hızlanacak, hızlanacak. Sonra burayı geçtiği anda yavaşlamaya başlayacak. Çünkü burayı geçtiğinde benim eksi e, yüküme etki eden kuvvet onu geri çekecek. Aşağıya doğru geri çekecek. Geri çekecek, çekecek, çekecek. Sonra en son şuraya kadar gelebilecek. Orada duracak. Sonra e, geri gelecek işte. Geri gelecek, gelecek. Sonra bu tarafa geçecek. Yani şurada bir simple harmonic motion yapacak. Olayımız bundan ibaret. E, şimdi bu olayı anladıktan sonra e, işlemlerimize geçelim. Şimdi şurada e, ilk başta ne dedik? E, buraya Q çarpı E etki ediyor dedik. Kuvvet ve bunun şu bileşeni lazımdı bana, bunları yok etmiştik çünkü gidiyordu. Dolayısıyla e, buranın da uzunluğunun e, A olduğunu biliyorum bir de. Şurası da teta idi. E, dolayısıyla bu geometriden dolayı şu artı yüke etki eden şu dik bileşen Q çarpı E çarpı sin theta olmuş olacak. Ee, diğer şuradakine de aynı şekilde Q çarpı E çarpı sin theta etki etmiş olacak. E, çünkü şuradaki açılar zaten aynı. E, dolayısıyla aslında benim e, dipolüme etki eden tork değeri e, iki çarpı Q çarpı E çarpı sin theta çarpı A'ya eşit olmuş olacak. Neden? Çünkü bir tanesini etki eden tork A çarpı Q çarpı E çarpı sin theta olacak. Aradaki uzaklık çarpı etki eden dik kuvvet, dik bileşeni alıyorum. E, bu benim torkumun büyüklüğü olacak. E, şu eksi de yönden gelecek. Çünkü bu tarafa dönüyor ya, hani ilk başta bu tarafa doğru dönecek. E, burası da sayfa için, sayfa için olduğu için eksi yön olarak oradan geliyor yani eksimiz. E, diğeri de aynı şekilde buradan da bir tane daha gelecek. Dolayısıyla eksi iki çarpı A çarpı Q çarpı E çarpı sin theta dediğim şey benim torkumun değeri olmuş olacak. Şimdi buraya kadar okey. Buradan sonra e, bir şurada şey söylüyordu bize. Nerede söylüyor? Theta açısının çok küçük olduğunu söylüyor. Yani biz burada görsel olarak güzel gözüksün diye, yani anlayabilelim diye böyle teta'yı büyük gibi çiziyoruz. Aslında çok ufak saptırmışız. Çok ufak saptırdığımız için de ben e, sin teta'yı theta approximation'ını yapabilirim. Yani sin teta'ya teta'ymış gibi davranabilirim. Neredeyse eşit oluyorlar olarak bakabilirim. Dolayısıyla buradaki torkum eksi iki çarpı A çarpı Q çarpı E çarpı teta'ya dönüşmüş oldu. Şöyle yazdım yani torkumu. Şimdi buradan sonra e, benim elimde şöyle bir formül de vardı. Tork dediğim şey eylemsizlik momenti ile açısal ivmenin çarpımına eşitti. Şimdi bunu da kullanacağım ve sonra buradan gelecek şeyle şunu birbirine eşitleyeceğim. Oradan artık gideceğiz, yolumuza bakacağız. Şu I, burası da e, ne olacak işte teta'nın ikinci türevine açısal ivme diyebilirim. Aynı işte hani şey vardı ya, konum, hız, ivme arasında türev ilişkisi vardı ya, aynı şey açılar için de geçerli, açısal hareketler için. E, burada şimdi ne oldu? Şu eylemsizlik momenti e, mesela bir yük için ne olacak? Şu m kütleliymiş bunlar. Onu da soruda bize söylüyor. M çarpı a kare olmuş olacak. Şuradan döndüğü için. Burası da m çarpı a kare olacak. İki tane m çarpı a kare. İkisinin de kütlesi m'miş. Dolayısıyla iki m çarpı a kare benim eylemsizlik momentime eşit olmuş oldu. Şimdi buradan sonra e, şurayı zaten direkt geçirdim. Teta'nın ikinci türevi olarak geçirdim açısal ivmeyi. E, ve şu üstteki tork değerine değeriyle şunu eşitleyeceğim. iki m çarpı a kare çarpı teta'nın ikinci türevi, yani açısal ivme eşit olacak. Eksi iki çarpı a çarpı q çarpı e çarpı teta'ya şöyle bir şey geldi elime. Şimdi bunu alacağım. Şu ifadeyi şuradaki e, açısal ivmemi yalnız bırakacağım. Neden böyle yapacağım? Şimdi bizim şöyle bir formülümüz, formülümüz vardı. X'in ikinci türevinde eşit olacaktı. Omega kare çarpı x'e eşit oluyordu. E, Simple Harmonic Motion'da böyle bir şeyimiz vardı. Şimdi buna çok benzer bir şey gelecek. E, oradan şu şundan yararlanaraktan buradan omega kareyi çekeceğim. Oradan da frekansa geçiş yapacağım. E, şimdi şu açısal ivmeyi yalnız bırakırsam ne gelecek burada? Açısal ivme eşittir.
E, şu Q çarpı E iki tane M A kareyi karşı tarafa atarsam bölüm olarak şu ikiler de gidecek zaten. Dolayısıyla eksi Q çarpı E, şu A'ların da birisi gidecek. E, eksi Q çarpı E çarpı e, eksi Q çarpı E bölü M çarpı A kalacak. E, bir de teta'mız kalmış olacak tabii ki de. E, yani şöyle bir şey kaldı elimde sonuç olarak karşı tarafa attığım zaman. Şimdi bu şu ifadeyle benzeşiyor. Dolayı olarak, do-, dolayısıyla, e, şey şu, e, omega kare çarpı şu teta yerine x yazmış yani bildiğiniz burada. E, bu teta ile de x arasında bir ilişki olduğu için zaten bu şeyi yapabilirim. Geçişi yapabilirim. İşte geometriden geliyor da işte şu, e, x kadar hareket ediyor. İşte burada teta, teta açısı ya burada, e, şeyle şu a katsayısıyla aslında orantılı olarak değiştiği için bu, e, geçişi yapabiliyorum. Geometriden gelen bir şey bu. E, dolayısıyla şu Q çarpı E bölü M çarpı A, A dediğim şey, şurada eksimiz de var bu arada, onu yazmayı unutmuşuz. E, dediğimiz şey şuradaki ifade omega kareye eşit olacak. Theta da x'e eşit olmuş olacak. Yani şununla şu birbirinin aynısı. Sonra bu ifade omega kareye eşit oldu dedikten sonra omega eşittir karekök içerisinde şu ifade olacak. Omega eşittir karekök içerisinde Q çarpı E bölü M çarpı A'ya eşit olmuş oldu. Şimdi benim bir de şu formülüm vardı. iki pi çarpı F eşit oluyordu omega'ya. Şimdi burada, e, bana frekans soruyordu. Dolayısıyla omega bölü iki pi yaparsam frekansa geçiş yapmış olacağım. Şu ifadeyi alacağım ve iki pi'ye böleceğim. Dolayısıyla bir bölü iki pi çarpı karekök içerisinde Q çarpı M E bölü M çarpı A'ya eşit olmuş olacak benim frekansım. Şimdi sorunun ikinci kısmında da bize soruyor ki, e, şey şu kütleler M bir ve M iki olsun. Yani birbirinden farklı bir şeyler olsun kütleleri diyor. E, böyle olursa işte frekansın şöyle geldiğini gösterin diyor. E, burada da aslında ne yapacağız? Şurada eylemsizlik momentinde M A kare yazmıştık ya. Burada işte, e, birincisi için M bir çarpı A kare yazacağım. İkincisi için de M iki çarpı A kare yazacağım. İşte yanlarında tabii ki de açısal, e, ivmeyi de ekleyeceğim. Sonra işte işlemlerimi o şekilde devam edeceğim ve yine aynı şeyleri yapacağım. Dolayısıyla bu sefer de şöyle bir ifade gelecek. Bunu yazmayacağım. E, zaten nasıl yapıldığını gösterdim. E, devamında siz yaparsınız. O da sizde kalsın. Bu soruyu da bu şekilde halletmiş olduk.